Evet efendim. Neredeyiz? Serhat Kars'ta. on altı Ekim iki bin on dört günlerden Perşembe akşam saat on. yirmi iki yani. Saat yirmi iki. Kimler var misafirim olan? Uzak yerden, İstanbul'dan, Antalya'dan, bizim mahaldan olan, bizim elimizden olan değerli dostumuz, kardeşimiz Mehmet Büyüktaş. Soy ismi Büyüktaş olduğu gibi kendileri de Büyükbaş diyorum ben.
Yüreğinize sağlık. Onur ettiniz bizi.
Büyükbaş diyorum. Büyük zekalı insan, deha insan. Misafirimdir. Ne hoş ettiler, geldiler, sağ olsunlar, var olsunlar. Yanımda kader arkadaşım, bu sanatı paylaştığımız Arif Tellioğlu var, misafirimdir. Ayaklarına sağlık, sağ olsunlar, var olsunlar. Bir divan hoş geldim söyledik. O yerli ağzı dedi, hoş gel, sefa geldiniz. Ben de terekem ağzı dedim ki hoş geldiniz. İkisi birbirini tamamladı. Aynı kapıdan çıktı tabii ki, çıkar tabii. Şimdi Arif Bey'le bir Serhat türküsü yapacağız. Mehmet Bey'in isteği olan Baba dost ele geçmez, nerede görse sorar seni. Arif Bey'le bizler söyleyelim, dinleyenler sağ olsun, var olsun. Bir çam ile derdin yansan, saat gibi kurar seni. Yatma kaya gölgesinde, yılan çıkar vurar seni. Yatma kaya gölgesinde, yılan çıkar vurar seni. Sırrını söyleme ele, sonra olur başa bela. Cahiline çıkma yola, uzun sürmez yorar seni. Cahiline çıkma yola, uzun sürmez yorar seni.
Şahbazoğlu yoldan şaşmaz, altın kıymetinden düşmez. Baba dostu ele geçmez, nerede görse sorar seni. Baba dostun ele geçmez, nerede görse sorar seni.